Videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere Olimpos mücadelesi en hızlı şekilde nasıl bitirilir onu göstereceğim. Biz zaten ilk iki maçı kazandık ama diğer maçları size nasıl kazanacağınızı göstereceğim. İlk iki maçta çok kötü oyuncular geldiği için ilk iki maçı rahatlıkla kazanabilirsiniz arkadaşlar. O zaman hiç vakit kaybetmeden maçımıza geçelim. Evet arkadaşlar, ilk maçımıza geçtik. Bu haritada Amber aldım da Amber büyük ihtimal kötü bir seçim oldu. Bunun yerine Dynamike falan alabilirsiniz, daha iyi gider. Şöyle Piper'a vuralım bakalım. Piper uzaktan uzaktan bizi darlayacağı için biraz sıkıntı çıkaracak. Fakat yine Amber olduğum için ultim gelince duvarların arkasından atabileceğim için şanslıyım. Şöyle Piper'ı darlamaya devam edelim. Canımızı biraz azalttı. Şuradan Dynamike'de ulti attı, öldük arkadaşlar. Sağlık olsun, hemen şuradan doğup şu Tara'ya bir gidelim. Bakalım kesebilecek miyiz Tara'yı. Ama duvarların arkasına geçti. Amber bu arada işte bu yüzden kötü bir seçim derken kestim. Güzel. Şuraya bir ulti. Dynamike'a değdi ulti. Çok güzel arkadaşlar. Bizim adamı yakaladı. Tamam, çok güzel. Şöyle devam ediyorum. Şuradan Piper'a birazcık vuracağım. Piper da çok sinir bozucu ya. Aha, vurayım şöyle. Ha, yine öldük. Evet, çok güzel. Şu an adamlar önde gidiyor. Hemen acil bir geri dönüş yapmamız lazım. Yoksa maçı kaybedeceğiz. Şöyle ortaya doğru geldim arkadaşlar. Bizim Colt ulti attı. Tam güzel kesti Dynamike'ı. Şöyle vuruyorum. Şuraya bir ulti, yine öldük. Ama Piper'a değdi ultimiz. Bu arada bu hafta sonki yayına gelen herkese teşekkür ederim arkadaşlar. Bu çarşamba günü yeniden yayın yapabilirim. O yüzden kanala abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın arkadaşlar. Derken şöyle internet sıkıntısı yaşıyorum biraz. Ortaya geldim. Şuraya bir ulti atacağım. Tamam, Dynamike öldü galiba. Şöyle vuruyorum biraz. Çok güzel. Dynamike öldü. Güzel, Tara'yı da kestiler. Hemen gidelim şöyle. Bir kill daha alırsak maçı kazanacağız. Şuraya ultimi attım ve Piper öldü arkadaşlar. İlk maçımızı bu şekilde kazandık.
Too lit to fall. Yeah, anyone coming, I'ma let them all. Never look down when there's risk involved. I got guts, got a lot, I gotta risk it all. Ain't got no feelings, we just floating. Yeah, I'm that grain of sand that made it out the ocean. A couple milli now, I'm causing a commotion. I've been coasting, hear my name around the
Evet arkadaşlar, ikinci maçtan karşınızdayım. Dynamike aldım arkadaşlar. Takımımızı haritaya göre düzenledik. Şöyle ortanın kontrolünü hemen ele alıyorum. Adamları vuruyorum şöyle. Şuraya şöyle vuralım. Alan kontrolü sağlayalım. Nita var. Şuraya ulti attım. Ölmedi. Edgar biraz sıkıntı olacak bize. Edgar'ı kestik, güzel. Şu ayıyı kesmek istiyorum. Bana sıkıntı çıkarıyor. Evet, tamam, çok güzel. Hemen şöyle vuralım arkadaşlar. Ortanın kontrolünü ele alalım. Barley de bizim gibi savaşmaya çalışıyor bizle. Şöyle vuruyorum. Oraya aksesuar falan attı. Şöyle Barley'i kestik. Çok güzel. Nita'ya da azıcık vuralım. Edgar ultisi var. Şöyle vuruyorum. Vurmaya devam ediyorum arkadaşlar. Ultim geldi. Şuraya attım ultiyi. Çok güzel. Barley'i kestik. Şuraya bir ulti daha. Nita'yı kesemedik. Canı çok az. Bir tane daha vursam ölecekti de neyse. Şu ayıyı keselim hemen. Ayıyı kestik. Şuradaki Barley'i de kesmek istiyorum. Aksesuarı açtım arkadaşlar. Şöyle atacağım şuraya atlarsa eğer. Atlamadı. Şuraya salladım. Tutmadı, tamam. Şöyle devam edelim. Barley'den bir ulti geldi. Biraz sıkıştık. Şuraya vuruyorum arkadaşlar şöyle. Aha, Nita da çıktı oradan. Leon'umuzu kestiler. Fakat sıkıntı yok. Şu ayıyı hemen keselim hızlıca. Ayıyı kestim. Bir ultim gelse şuraya çok güzel yargı dağıtacağım da ulti yok işte. Şöyle sallıyorum otolarını da tutmuyor ki. Edgar ulti attı. Of, Rico güzel oynadı ama Edgar'ı kesseydi. Şöyle otolarımı sallıyorum arkadaşlar. Bir tanesi tutsa da ulti gelse ya. Hiçbiri tutmaz mı?
Yine ayı attı. Tam ayıyı kesti bizimkiler. Şöyle ultimiz geldi. Canım bayağı azaldı. Geri çıkıyorum. 15 saniyelik geri sayımı başlattık. Şuraya ultiyi attım arkadaşlar. Nita'yı kestik. Çok güzel. Şuraya bir ulti daha. Barley'i de kestim. Edgar'ı da hemen şöyle kesersek. Tamam, çok güzel. Maçımızı bu şekilde kazandık arkadaşlar. Evet, lobiye geldik arkadaşlar. Şimdiki oyun modumuz elmas kapmaca. Harita bu. Ben hemen bir Rosa alacağım arkadaşlar bu haritada. Fakat chatten bize Mortis al diyor. O zaman tamam, Mortis alalım hemen. Şu şekilde Mortis aldık arkadaşlar. O zaman maça geçip geliyorum.
Oh, these brothers my guys, know that they fly, know that they ride or die. I keep boys by my side, CJ Ike, now I gotta roll with ice. Cold, these brothers my guys, know that they fly, know that they ride or die. I keep boys by my side, CJ Ike, now I gotta roll with ice. Ride or die, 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 ride or die. Cold, these brothers my guys, know that they fly, know that they ride or die. I keep boys by my side, CJ Ike, now I gotta ride or die. Cold, these brothers my guys, know that they fly, know that they ride or die. I keep boys by my side, CJ Ike, now I gotta roll with ice. Cold, these brothers my guys, know that they fly, know that they ride or die. I keep boys by my side, CJ Ike, now I gotta roll with ice. Ride or die, now I gotta roll with ice. Ride or die, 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 ride or die. Fly, know that they ride or die. Cold, these brothers my guys, know that they fly, know that they ride or die. I keep boys by my side, CJ Ike, now I gotta roll with ice. Cold, these brothers my guys, know that they fly, know that they ride or die. I keep boys by my side, CJ Ike, now I gotta roll with ice. Ride or die, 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 ride or die. Cold, these brothers my guys, know that they fly, know that they ride or die. I keep boys by my side, CJ Ike, now I gotta ride or die.
Evet arkadaşlar, ufak bir Mortis montajından sonra geldik şeye, savaş topuna. Frank aldım bu haritada. Şöyle vuruyorum. Güzel. Hepsini kestik. Şu top hasar vuruyor bu arada. Güzel, üçünü de kestik. Şimdi şuraya bir ulti sallayacağım. Şöyle bir atalım ultiyi. Hop, çok güzel. Golü de şu şekilde atalım hemen hızlıca. Gayet güzel. Hemen gidip ortaya topun kontrolünü de alalım. Şu şekilde adama vuruyorum. Tamam, ultimiz geldi. Ultiyi şöyle salladım arkadaşlar. Amber var. Bizi kesebilir her an. Şöyle Amber'e bir kez vursam. Şunu kestim. Güzel. Hepsi öldü. Topu at reis bana. Şöyle bakalım atabilecek miyim? Atamadık golü. Tamam, bizim Buzz gidiyor. Bakalım atabilecek mi? Vurdu. Atamadı. Tamam. Biz doğduk. Hemen gidelim şöyle. Şu topu tutacağım. O adam direkt tamam. Topun yanmasını öldü. Amber vuruyor bize. Bu ne vurdun be reis? Şu az can dolduracağım. Şöyle vuralım. Alamadık adamı ama öldük, tamam. Şöyle doğduk yeniden. Hemen ilerleyelim. Oo, Sirax gol atmış. Helal reis. Helal. Hemen diğer maça geçip geliyorum arkadaşlar. Evet, bir diğer maça geldik arkadaşlar. Lich Mortis aldı. Ortaya geldim. Ama direkt öleceğim galiba. Şöyle vuruyorum. Frank'le bir vs atıyoruz. Şöyle bir tane daha kesemedik. O da kesemedi bizi. Şöyle ulti salladım. Güzel. Frank'i kestik ve golü attık. Çok güzel. Hemen yeniden gidiyorum ortaya. Şöyle vuralım. Frank'ten ulti yedik. Of, çok iyi ulti attı adam. Ben de şöyle bir ulti sallayacağım. Tuttu mu? Tuttu. Çok güzel. Frank'i kestik. Ve golümüzü hemen gidip atalım. Ve arkadaşlar maçımız burada bitti. Hemen şu mücadele tamamlandı ekranını da görelim. Devam. Devam. Ve evet, mücadele kazanıldı. Tebrikler, mücadeleyi kazandın diyor. Hemen çıkışımızı verelim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bedavaya yeni oyuncu simgesi çok kısa bir sürede aldık. Bu mücadeleyi siz de kolaylıkla tamamlayıp arkadaşlar bu simgeyi alabilirsiniz. Bu videoya çekmeme yardımcı olan Sirax'la Lich'e çok teşekkür ederim. Arkadaşlar hemen ödülleri de alalım. Bu videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Başka videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.